Şimdi bir fener düşün. Hem elinde tutabiliyorsun hem de yere koyup açısını ayarlayabiliyorsun. Işığı tam da ihtiyacın olan yere veriyor. İşte karşınızda Watton W T üç yüz otuz. Kutudan ürünün kendisi, bir şarj kablosu ve iki adet on sekiz altı yüz elli pil çıkıyor. İstersen bu pilleri kullan, istersen de üç adet iki A pil tak, o da çalışıyor. Yani enerji konusunda oldukça esnek. Tasarımı sade ama işlevsel. Arka kısmında hem elde tutabileceğin hem de yere koyup sabitleyebileceğin bir tutma yeri var. Açısını ayarlamak kolay, ister yukarı ister yana çevir, ışık hep istediğin yönde kalıyor. Arka tarafta ayrıca pil seviyesini gösteren L E D ışıklar da bulunuyor. Bu sayede şarjın ne kadar kaldığını kolayca görebiliyorsun. Ön tarafta güçlü bir aydınlatması var ve bu ışığın üç modu bulunuyor. Yüksek, düşük ve mavi yeşil selektör modu. Yan kısmında ise ikinci bir ışık var. Yani sadece projektör gibi değil, normal bir el feneri gibi de kullanılabiliyor. Toplamda iki farklı ışık, iki farklı kullanım tarzı sunuyor.